Zemin kat. Mutfakta kombi altında sıcak su hattında bir kaçağımız var. Kaçağımız yavaş yavaş şurada dışarıya vurmaya başlamış. Mail olarak dışarıya veriyor. Şurada görüldüğü üzere
Memleket nere?
kaçağımızı tespit ettik.
Adıyaman mı?
Şu anda kaçağımız burada. Kaçağımız sıcak su hattında. Dirsekten olduğunu düşünüyoruz. Kombi altı tesisatında dirsekte. Tespitimizi yaptık. Birazdan müdahale edeceğiz. Görüldüğü üzere burada T delinmiş. Banyoya da gidiyor zaten bu hat. Belki çift taraflı kırabileceğiz burayı. Arkalı önlü. Belki farklı bir şekilde de yapabileceğiz. Nokta atışı tespitimizi yaptık. Termal kameramızda da sağlamasını yapmıştık. Evet. Müşterimize çok geçmiş olsun. T olduğu için malum tek taraflı yapamıyoruz. Çift taraflı kırdık duvarı. Arkalı ve önlü. Testimizi yaptık manometreyle. Herhangi bir çıkış düşüş yok. Bu şekilde. Kaynağımızı bitirdik. Tesisatımız sapasağlam. Birazdan fayans kapamasını da yapacağız zaten. Evet. Tamiratımızı bitirdik.